Eşi de telefon attığında Fırat Bey merhaba.
Fransa'daki Fırat benim seni.
Ne? Oluyor? Ben bu adamdan nefret ediyorum demiş, değil mi?
Senden nefret ediyorum. Senin ben sen adam değilsin. Yavşak Ziya.
Yalnız Esra Hanım, bu yavşak bana küfür ediyor yalnız ha.
Senin de o Fatih'in de Fatih Polat'ın da üçünüzün de götüne.
Bunu alın ya, bunu alın.
Hepinizi toplasam dolu etmezsiniz ama.
Orhan sen ne diyorsun lan yavşak?
Benim anlamadığım konu ne biliyor musun? Bak yıllardır
Dinliyorum sizi.
bu kızlar, normal Instagram'daki sosyal medyadaki kızlar bu parayı nereden buluyor hacı ya? İşe gitmiyorlar, bir şey yapmıyorlar.
Siz ne kadar süre arkadaşlık yaptınız?
Tamam mı yavşak?
Ulan bir susun be.
Göt.
8 ay Esra Hanım, 8 ay yakındı galiba.
Yavşak oğlu yavşak.
8 ay konuştunuz.
Gelsin Capes'ler o zaman.
Ya bir düşsün
Sonrası?
Yavşak Ziya.
yakamdan artık ya. Bir düşsün ya.
Düşsün yakamdan diyor. Ama Fırat telefon hattında,
Miyiz damada?
Serdar yapma
soruları da alacağım.
Yavşak Ziya.
Serdar. <laughs>
Senden nefret ediyorum.
Fırat telefon hattında, Fırat'ın eniştesi canlı yayına bağlanacak.
Senin ben sen adam değilsin. Yavşak Ziya.
Aslında Fırat'la tanışmasına sebep olan aracı kişilerden
Hepiniz bir boşsunuz.
Yavşak Ziya.
biri. Hülya Hanım, sorunuzu unutmayın lütfen.
Sana da eğlence çıktım bugün hadi.